Merhaba güzel insanlar, nasılsınız? Bakın burada bir kıyaslama yapmışlar. Kıyaslama çok basit esasında. Nedir? İngiltere'deki ev fiyatları ve gelirler diye. Bu rakamlar bence çok doğru değil ama yani en azından maaş bölümü gene de şey yapalım. Yani ev fiyatları da bence. Bir de Londra için konuşursanız bu fiyatlar tabii çok daha astronomik. Neyse, 1985 yılında bir ev alan adam 30 bin liraya o evi almış. 30 bin liraya. 30 bin lira. Yani şu anda birisinin bir yıllık maaşı kadar. 1985'te. 2005 yılına geldiği zaman ev 162 bin liraya çıkmış. Kaç katı abi? Kaç katı? 5 katından fazla. Aynı dönemde 11 bin liralık maaşı olan adamın 23 kat, 23 bin liraya maaşı çıkmış. Kaç katı abi? 2 katı abi. 2'ye 5. Güzel. 2005'teki bu rakamlardan sonra bugüne geliyorsunuz. Yani o rakamı biz 300 bin yapalım, daha rahat olacak. 300 bin liraya siz bir ev aldınız diyelim bugün. 2005 yılında 162 bin liraymış. Yani 1985'ten 2024'e 25 deyin size, 25 oldu zaten. 300 bin. Doğru mu? 30 yılda mı? 40 yılda. Kaç kat artmış? Siz söyleyin. Söyleyebiliyor musunuz? Görüyorsunuz rakamı. 10 kat artmış ev fiyatı. Peki maaşınız ne kadar artmış? Yani şu anda 34 bin lira alan var mıdır? 11 bin lira o zaman alan için bilmiyorum. 30 bin lira zor oluyordur. Yani bazı nörsler, hemşireler, doktorlar falan hariç tabii. Onlar biraz uçuyorlar. Ve hala az maaş alıyorlar tren driverlarda. Yani bu ülkede tuhaf bir uygulama var o konuda. Neyse, orayı karıştırmayalım. 11 bin liralık adam bugün 34 bin lira alıyormuş. Yani ne yaptı abi? Bakın 1985'te bir adam 3 yıllık maaşıyla bir ev alabiliyordu. Bugün neredeyse 10 yıllık maaşınızla bir ev alamıyorsunuz. Anca bir ev alırsınız yani. Yani arada büyük bir uçurum var. Yatırım sizin ayağınıza bir defa gelir, iki defa gelir, iyilik kapınıza bir defa çalar. Fırsatınız varken değerlendirin. Varsa değerlendirin. Bu çok önemli bir şey. Çünkü şans kapıyı iki defa çalmaz. Doğru mu? Fırsatları değerlendirmek çok önemlidir. Ben bakın ilk evimi aldığım zamanı hatırlıyorum. Yani bana kimse mortgage vermiyordu. Adamın biri, broker'ın biri bana demişti ki olabilir. Adamı sabah gördüm, öğle gördüm, akşam gördüm, hafta sonunda gördüm. Adam benden bıktı, tamam dedi, sana mortgage vereceğim. Küfürü savurmuştum zamanında, az değil. Teşekkür ederken küfür savuruyordum ama. Çok pahalıya kazık, çok güzel kazık atmıştı bana. Ama bugün teşekkür ediyorum sadece. Allah razı olsun diyorum.
Anlatabiliyor muyum? Yani bunu değerlendirin. Bunu gerçekten değerlendirin. Bugün bakın 2000'li yıllarda 90 bin liralık ev şu anda 300 bin liranın üzerinde. Şimdi bunu görmeniz lazım. Ya bir de bundan bir kira geliri elde ediyorsanız, öyle bir gelir de elde ederseniz, yani yaşlılığınızı düşünün. Çalışamayacaksınız ya da çocuğunuza yardım etmek isteyeceksiniz. Al kızım ya. Orada işte 500 lira geliyor, 1000 lira geliyor. O senin olsun kızım. Yani sizin bir geliriniz varsa onu böyle ya da ya buradan gelen gelirle biz hanım ya da sevgilim ya da hiç kimse yok, tek başınıza. Ben gidiyorum ya. Nereye? Amerika'ya, Japonya'ya, Tayland'a, Mısır'a, Gana'ya, Guatemala'ya, Hava'ya, Küba'ya, her yere gidiyorum abi. Bu fırsatı değerlendirebilme şansınız varsa değerlendirin. Şansınızı zorlayın. Bakın şans kapıyı çalabilir ama çalsa bile siz o kapıyı açmak zorundasınız. O kapı genelde çok ağır olur. O kapıyı açmak için şansınızı zorlayın. Kısmetinizi açın. Yani şimdi şöyle söyleyelim. Sadece evde oturarak bekleyen bir kıza kaç kişi talip olur? Yani bir yerde çalışan, bir yere giden, sosyalleşen bir kıza kaç kişi talip olur? Aynı hikaye. Değil mi? Değerlendirin fırsatınızı, aklınızı kullanın. Fırsatlarınızı değerlendirin. Çok önemli bunlar. Yani bakın bazı arkadaşlar işte dolar, pound, işte ben para biriktiriyorum diyor. Abi para biriktirmenin bir zararı vardır. Farkındasınız değil mi? Nedir zararı? Yani enflasyon dediğimiz şeyi unutmayın asla. Bakın enflasyon dediğimiz bir şey var bu ülkede, dünyada. Yani %5 enflasyon var diyorlarsa, yani 100 liranız varsa 5 lirayı o sene kaybettiniz demektir. %10 enflasyon var diyorlarsa 10 yıl sonra 100 liranızdan eser kalmayacak demektir. 100 liraya bugün atıyorum 10 tane çikolata, 100 tane çikolata alıyorsanız 10 yıl sonra %10 enflasyon olduğu yerde bir tane çikolatayı alamazsınız. Bunu düşünün. Yani yastık altına koyduğunuz paranın bir değeri kalmıyor. Bir anlamı kalmıyor. Değerlendirin kendinizi. Kafayı çalıştırın. Saksıya su koyun. Motora benzin koyun. Yağ koyun. Geleceğinize yatırım yapın.
Yapamıyorsanız yani diyebilirsiniz yani ev alabilmek için olanağımız yok. Yatırım yapmanın 30 bin şekli var. İlla da ev almak değil. Bakın anlayabiliyorsanız Bitcoin'e girin. Anlayamıyorsanız stok marketlerde fonlar var. Onlara girin. Ya da anlayamıyorsunuz. Her şey değişik. Yani Türkiye'de ya da burada bireysel emekliliklere katılın. Onlardan gidin. Oralardan yatırım yapın. Bunlar güzel şeyler. İş yeriniz için de aynı şeyler var. Yani çok olanaklar var. Olanakları değerlendirin. Çünkü siz güzel insansınız. Çünkü siz iyi insansınız. Bunu hak eden insansınız. Hak etmiyorum demeyin kendinize. Hak ediyorsunuz. Bunu hiç unutmayın. Siz hak ediyorsunuz ve güzel bir şeyler yapmak zorundasınız. Güzel bir şeyler yapacaksınız. Belki bana teşekkür bile edeceksiniz. <laughs> Kim bilir? Öyle hayırsever arkadaşlar olur mu bilmem. Neyse yani iyi bakın kendinize. Güzel insanlarla olun tekrar. Güzel kitaplar okuyun, dinleyin. Neşeniz bol olsun ha. Güzel bir insan olduğunuzu unutmayın. İyi bir insan olduğunuzu unutmayın. Hak ettiğinizi de unutmayın. Hak ediyorsunuz. Daha güzellikleri, daha güzel. Sıkıntı çekmeden bakın kim ne derse desin. Elon Musk Tesla fabrikasını kurduğu zaman ne dedi? Adam 6 ay ben fabrikada yattım dedi. Ofiste yerde yattım dedi. Ya bugün bu adam dünyanın en zengin adamlarından. Belki de en zengini bilmiyorum. İlk onda. Yerde yattım dedi. Fabrikada işçiler beni böyle gördü dedi. Yani sıkıntı çekmeden, affedersiniz bir yerlerinizden ter akmadan kusura bakmayın. Güzel bir şeyler olmaz. Hayal kurmayın. Hayal kurun. Yani gidin bakın ev almak istiyorsanız ben yaparım bunu. Ben deliyim, delilik yaparım. Ararım emlakçıyı, beğendiğim bir ev vardır. Ama uçmam yani, böyle mansion değil. Güzel bir ev gördüm mesela. Böyle bir evde oturabilirim dedim. Afford edebilirim. Ararım. Cebimde para olmadan ararım. Sorarım adama. Emlakçılar <laughs> kızmasınlar da. Giderim, randevu alırım, görüşürüm, evi gezerim, bakarım. Beğendim. Güzelmiş, ben bu evi isterim derim. Sonra başka evlere giderim. Bakarım yani. Bakın, yapın. Delilik değil bu. Hayalini kurun. Güzel enerji salın etrafa. O size gelecektir. O yönde sizin nasıl çalıştığınızı, beyninizin ona ulaşmak için nasıl çalıştığını bir 5 yıl sonra şaşarak göreceksiniz. Yani uçmuyorsanız tabii. Anlatabiliyor muyum?
Ya da onu beğenirsiniz ama daha düşük de bir yer bulursunuz. Bir ev alırsınız. Ya da bir şey, araba alırsınız. Yani araba galerisine gidin. Yani araba almak yatırım değildir ama. Anlatabiliyor muyum? Yani bunları görün, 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 görün ve bir gün göreceksiniz. O gördüğünüz şeyler size sizin olarak geri dönmüş olacak. Çünkü siz güzel insansınız, iyi insansınız. Neşeniz bol olsun, kahkahanız güzel, sağlığınız yerinde, kalbiniz temiz olsun. Güzel şeyler okuyun, güzel insan olun. Öpüldünüz. Çok mu konuştum gene? <laughs>